Deniz renginde bir mum yaktım. Gittiğin gün çok uzak sulardan geldiğin içindi. Küçük umut ışığı açtı gecemin sifir teninde. Söyle sevgili, arsız gölgelerden farkım ne? Yaşasam da yalnızlığın çıtırtılarında, kokusu terk etmedi sıcaklığını. Yelkensiz gemiyim bu limansız sularda. Söyle sevgili, ölü kentlerden farkım ne? Bütün geçmiş ve gelecek umutlarımı aldın. Mutlu olacak tek bir yüzüm yok. Meyvesiz ağaçlar gibiyim. Söyle sevgili, kurumuş dallardan farkım ne? Gece gibi üşüyorum duvarların arkasında. Varlığının sıcaklığı düşten de ötelerde. Üzerime kutuplar yağıyor. Sensiz, söyle sevgili, buz dağlarından farkım ne?